Gecenin bu saatinde niye bu göle geldik baba?
Oğlum bu gölde altın var diyorlar. O altını denizcilerden önce bulmalıyız.
Hey zombi baba, küçük zombi, ne yapıyorsunuz orada?
Eee? Noob amca sen de mi altın aramaya geldin la?
Vay çakal, demek bizden önce davrandın altın bulmak için ha?
Ne saçmalıyorsunuz oğlum siz? Ne altını? Lan çıkın o gölden çabuk.
Yok ya, altını sen kap değil mi çakal? Bizi kandırabileceğini mi sanıyordun sen? Hadi oğlum yürü, altını bulalım.
Gitmeyin oraya. Bu göl normal bir göl değil. Bu gölde periler var.
<laughs> Ne dedin? <laughs> Peri mi?
Ne perisi Noob amca, sen çok masal okumuşsun la, peri diye bir şey yok bir kere.
Peri gördüğünüz zaman görürüm ben sizi.
<laughs> Gecenin bu saatinde hiç güleceğim yoktu Noob amca.
Baba sen şu teknedeki şeyi gördün mü?
Neyi gördün mü?
Baksana el var.
Ha! Ana gördüm. Hı? Noob amca?
Gitmeyin diyorum oğlum size.
Baba belki de altınlar oradadır.
Doğru diyorsun oğlum, gel. Ana bu gölün ortasında bu küçük teknenin işi ne ki acaba? Aa! Ana bu Hulk!
Aa, Hulk'un olmuş.
Ana Hulk ölmüş.
Çıkın oradan, periler geliyor.
Cadı için zombiler.
Ana perilerle vallahi gerçekten de periler bunlar, kaç.
Ana bana ne oluyor böyle, arada bir ruhum çekiliyor.
Baba Noob amca haklıymış periler.
Ana teknem.
Yakalayın şu zombileri. Kaçmasınlar.
Noob amca bir şey yap.
Çekilin. Siz beni tanıyamamışsınız oğlum. Ben Noob amcayım. Hiçbir arkadaşıma zarar verdirtmem lan periler. Gidin lan, uzak durun.
Aa!
Aslan Noob amcam be.
O nasıl bir atıştı?
Sen de bir şey görmedin yavrum.
Kaçın periler! Bu adam deli!
Ana sabah oldu la.
Biz nasıl bir yere düştük babacığım?
Anlamadım ki oğlum.
Çıkın yukarı, çıkın.
Noob amca sana inanmadık. Kusuruma bakma.
Oğlum ben sana bir şey diyorsam vardır bir bildiğim. Sorgulamasana.
Periler sadece masallarda olur diye biliyordum ama ben.
Bunlar gerçek ve iyi periler de değil.
Ee, ana yani şimdi altın falan yok mu bu gölde?
Ne altını la? Altını kim kaybetmiş kim bulsun? Bu periler daha dün gözümün önünde adamları götürüyorlardı.
Ee, ana o zaman buradan taşınalım, ne duruyoruz?
Biz artık buraya lanetlendik. O cadının işini bitirmeden kurtuluşumuz yok.
Deniz adamı uzak dur
Perilerden.
Aşkım sen kaç, ben kendimi siper ederim, git buradan.
Seni bırakmam.
Yakalayın şunları. Aşkımdan uzak durun ulan. Hala aşk diyor. Senin ruhunu sökünce anlarsın aşkı.
Aşkımdan uzak durun. <laughs>
Bir tanem sen canını kurtar. Aa! Tuttum işte deniz adamını. Bırak beni. Bırak.
Bıraksana onu.
Artık ona ulaşamayacaksın bir daha deniz kızı. Cadının tam da istediği gibi. Ah, bırak beni. Cadı efendi, istediğin gibi deniz adamını getirdim.
Aferin çocuğum. Tam da istediğim gibi deniz oğlanı.
Ee, nefes alamıyorum. Boğulacağım.
Aa pardon, bu deniz adamıydı değil mi? Dur şunu küçük bir akvaryuma koyayım.
Buradan kurtulacağım. Bunun bedelini ödeyeceksin cadı.
Boş konuşma lan, konuştukça gözüme batıyorsun. Bak seni hiç suya koymam, ağzından çıkan laflara dikkat et. Periler, daha fazlasına ihtiyacım var. Gidin ne kadar adam toplayabiliyorsanız hepsini getirin.
Anlaşıldı efendim.
Beni şimdi iyi dinle zombi baba. Birlik olmalıyız. Daha fazla kişiye ulaşmalıyız.
Biz kendimize zor yetiyoruz Noob amca, başkalarını nereden bulacağız?
Ee?
Ana, dün buralarda deniz oğlanıyla deniz kızı görmüştüm.
Deniz kızı mı? Deniz oğlanı mı? Lan o amca sen çok mu çizgi film izledin?
Periye de inanmıyordun, gerçek çıktı. Söylediğim sözlere inan.
Tamam tamam Noob amcana kızma, babam sen şaka yaptı.
Hi hi şaka yaptım kesin.
Ya baba sussana. Peri dedi çıktı işte, deniz kızı niye gerçek olmasın?
O deniz kızını bulun. Buralarda bir yerdedir. Fazla uzaklaşmamıştır.
Ana iyi be tamam. Şu silahı da alalım da bari. Ne olur ne olmaz. Karşımıza bir çıkabilir. Ana biz şimdi bu deniz kızı nereden bulacağız la? Ana oğlum gölden çıksa la perili göl.
Aa, doğru, pardon unutmuşum.
Deniz kızı. Hey burada mısın?
Neredesin deniz kızı?
Deniz kızı neden ağlıyorsun?
Ben ağlamayayım da kimler ağlasın? <laughs>
Anlat, ne oldu?
Aşkımı, biricik deniz adamımı bu periler aldı benden.
Ana bizden de çok şey aldılar. Ne güzel altınlarımıza kavuşacaktık. Ulan yüzüne kavuşamadık.
Nerede şimdi onlar biliyor musun?
<laughs> Şu perili gölün ortasına götürdü.
Ana gölün ortası şura olmalı. Baba gel takip et beni. La bu göl perili, hemen şu göle çık. Ana periler.
Zombiler! Gelin buraya! İkinci bir şansınız olmayacak!
Aa, ana bu periler her yerde çıkıyor oğlum, şunları var.
Aa! Hayır! Periler! Tutun şunları!
Ana buradalar oğlum, gel.
Ne istiyorsunuz bizden?
Sizin ruhlarınızı istiyoruz. Ruhlarınızı bize verin. Peri kralı, aradığımız zombiler burada.
Demek sıra bana geldi. Senin için geliyorum küçük zombi.
O ne la? Aa!
Gel buraya.
Uzak dur benden! Ay imdat baba!
Seni yakaladım. Kaçabileceğini mi sanıyordun?
Aa, bırak beni, ne istiyorsun?
Merak etme. Cadı. İstediğin gibi getirdim küçük zombiyi. Hani bunun büyüğü nerede? Büyüğü de istiyorum.
Ne yapacaksınız bana? Ana imdat baba!
Kapat lan çeneni.
Aa!
Şimdi daha iyi. O büyük zombiyi de getir çabuk Peri Kral. Elimden geleni yapacağım.
Küçük zombi neredesin oğlum?
Ona asla ulaşamayacaksın zombi. Artık o cadının elinde.
Zombi baba geldim, bekle.
Hey Noob amca, sen niye geldin lan?
Yardıma geldim oğlum.
Noob amca, işte elimize düştü la.
Lan oğlum siz hayırdır lan? Hiç kimse zombi baba ve küçük zombiye sataşamaz lan.
Noob amca, küçük zombi yok.
Nasıl yok la? Nerede?
Artık bizim elimizde. Aa!
Lan küçük zombi çabuk bize verin. Doğduğunuzda pişman ederim ulan size.
Noob amca sakin ol. Görmüyor musun?
Ana burada bir kapı var, gel.
He? Yüz tarama sistemi gerekiyor. Şuradaki kafalardan birini alacağım. Sanırım bu kafatası kapıyı açabilir.
Uzat şu kafatasını şuraya doğru.
Ana açıldı gerçekten de.
Gir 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 gir.
Tamam, içerideyiz. Ana bu ne be?
Hey, burası perili malikane.
Noob amca dur. Bekle. Ana benim aklıma bir fikir geldi. Ee, buradan şimdi gel şöyle gidelim.
Gitme oradan. Küçük zombi orada tutmuyorlardır.
Ya nerede tutacaklardı?
Buranın alt katında gizli bir bölüm var. Oraya ulaşmalıyız.
Elimize düştün küçük zombi, baban nerede söyle.
Babamı asla bulamayacaksınız. <laughs> Ne olur dur artık.
Konuşana dek durmayacağım. Voltajı yükseltin.
Lan gücünüz küçücük çocuğa mı yetiyor? Yiyorsa gelsene benim yanıma cadı.
Sen voltajladır unutmuşsun örümcek adam.
Ne yapıyorsun be?
Örümcek adamı rahat bırak. Tamam, konuşacağım.
Söyle, baban nerede?
Şey, o da benimle birlikteydi. Sanırım aşağıda saklanıyordur.
Periler gidin tüm gölün çevresini arayın.
Ana o ne be? Ana gözümüzün önünde anahtar varmış.
Ana bu neyin anahtarı ki la?
Ne bileyim ben Noob amca, şimdi anlarız. Dur zaten biz oradan geldik. Ana burası hiçbir yere gitmiyor. Küçük zombi sesimizi duyuyorsa ses ver.
La oğlum burada kapı var, sen la kör müsün?
Açtık ya, görmüyor musun? Eee! Ana bu ne be?
Hı? Testere.
Dur bir la. Ay küçük dedi testere. Al şunu Noob amca.
Ben testereyi nasıl kullanırım bilir misin zombi baba?
İyi la bilirim, doğrarsın.
Yukarı çıkmaya devam edelim. Yaklaştığımızı hissediyorum.
Yani hiçbir şey yok ki burada. Ana öyle be!
İşte zombi baba! Elime düştün zombi baba! Seni hücreye kutlayacağım.
İşte bahsettiğim cadı buydu zombi baba.
Kenara çekil Noob amca, bomba atacağım.
Kardeşlerimden uzak durun lan cadı.
Noob amca, senin üstünden öyle bir geçeceğim ki kimse senin üstünden böyle geçmemiştir, duydun mu?
Babacığım, buradayım.
Oğlum seni kurtaracağım. Noob amca oyala.
Kurtar küçük zombi, hızlı ol.
Elektrik çok fena çarpıyor. Şu cadıyı çabuk içeri koy Noob amca.
Geç lan içeri.
Çekil Noob amca, çekil.
Hayır, beni burada tutamayacaksınız.
Aslansın benim amca, o nasıl bir güç öyle?
İyi misin küçük zombi? Hadi çıkalım buradan.
Beni alt ettiğinizi mi sanıyorsunuz lan? Geri geleceğim.
Sen artık buradan çıkamayacaksın.
Bize de yardım edin zombi baba.
Ana ateş topu sen değil mi buradaydın la?
Bu pis cadı perileriyle bizi de aldı buraya.
Ana bu ne de burada kim var?
Ben varım zombi baba. Dikkat et, toksik su bu.
Allah!
Hadi hadi çıkalım zombi baba. Periler buraya doğru geliyor.
Koş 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 baba. Buradan değil. Ana diğer kapıdan. Gel hızlı ol. Oh be. Kaçmayı başardık.
Kaçacağınızı mı sanıyorsunuz lan? Hiç kimse bu perili gölden kaçamaz.
Zombi baba öldür şunların hepsini.
Hepsini yok ettim Noob amca. Oh be, kurtulduk.
Ah, siz olmasaydınız o cadı bana deneyler yapacaktı Noob amca baba.
Kimsenin sana zarar vermesine izin vermeyiz küçük zombi.
Aynen öyle. Arkadaşlar bugün Perili Göl'ün gizemini araştırdık. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Çok eğlenceli. Onlara da tıklayın arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar Noob amcayı kırmayın ve tıklayın o videolara da. Hoşçakalın. Bay bay.